Tay 2 filmi, Tay 1 filmi güzel gitmişti. Şimdi Tay 2 Ebabil Takımı, önce bir fragmanı izleyelim. TRT1 ortak yapımıyla gerçekten çocukların aileleriyle birlikte gidip izleyebileceği, çünkü çok fazla böyle film yok. Ve bunların hepsine de TRT imza atıyor. Allah razı olsun TRT'den. Şimdi Tay 2 Ebabil Takımı filminin fragmanını bir izleyelim. Ondan sonra yönetmeni Nurullah Yenan konuğumuz olacak. Bize anlatacak Tay 2'yi. Buyurun.
Dünyanın en hızlı atı geldi.
Ulak atı olacaksan daha hızlı olmalısın.
Kudüs'ten Mekke'ye.
Halifeye ihanet eden pek çok kişi var. Haberin Mekke'ye götürülmesi lazım.
En iyi atım emrine hazır.
Burada benden daha iyi bir ulak atı görüyor musun? Hadi koş bakalım.
Halife kendi adamlarını hain zannetsin de karışsın ortalık.
Bunlar kötü adamlar.
Ne yapıyorsun Rüya?
Mekke'ye gidiyoruz.
Ben varım.
Halifeye hizmet ettiğimden bana kimse fenalık yapamaz.
Mahvettin çamaşırlarımı. Ah! Anne terliği.
Zorluklarla dolu bir yolda.
Mekke.
Ne işiniz var burada?
Artık elimdesin Tay.
Rüya!
Kahramanlık hikayesi.
Görünüşümüz zayıf olabilir ama içimizde kocaman bir güç var. Yardımımıza Ebabil kuşları geldi.
Tay Ebabil Takımı 15 Mart'ta sinemalarda.
15 Mart'ta inşallah sinemalarda Tay 2 Ebabil Takımı filminin yönetmeni Nurullah Yenan da ilk filmde yine buradaydınız.
Evet.
İlk filmde o kadar güzel
Ben bir anne olarak önce tebrik etmek istiyorum müsaadenle.
Teşekkür ederim.
Çünkü gerçekten bugün çocukları böyle güvenle götürebileceğimiz, hani animasyon filmi diye gidiyorsun, böyle çok farklı bir şeyle karşılaşabiliyorsun.
Aynen, aynen.
Açıkçası artık izlemeden gidemiyorum. Öncesinde kendim bir izliyorum, sonra çocukları götürüyorum. O yüzden bu kadar değerli yapımlar hem toplum adına hem çocuklarımız adına çok değerli. Ben bir anne olarak öncelikle teşekkür etmek istiyorum.
Ben de çok teşekkür ederim. Rica ederim. Çok sağ olun.
Tay 1'de hicret anlatılmıştı galiba, değil mi?
Tay 1'de burada birlikteydik yine sizle. Peygamber Efendimizin hicret hikayesini anlatmıştık. Bu filmde de Ebabil takımı dememizin nedeni Ebabil ordularının Ebrehe'nin ordusunu yok edişini anlatıyoruz. Aynı zamanda Kudüs'ten Mekke'ye yolculuk hikayemiz. Bizim için iki önemli şehir arasındaki bir hikaye var burada.
Ne kadar sürdü hazırlık aşaması, yapım aşaması?
1,5 senede yaptık filmi. İlk film çok uzun sürmüştü. 8 sene sürmüştü yapımımız. Bunu da 1,5 senede yaptık. Yeni teknolojiyi de kullandık burada. Belki Türkiye'de ilk defa kullanılan bir teknoloji uyguladık burada. Yeni bir yazılım program kullandık.
Görsel olarak çok yüksek seviyede oldu filmimiz. Yaklaşık 100 kişilik bir ekiple çalıştık.
Maşallah. Peki seslendirme olarak böyle hepimizin tanıdığı...
Bunda yok. Çünkü Tay'ın ilk filminde kendine öz sesler oluşmuştu. Onları değiştirmiyoruz. Özellikle çocuklara farklı bir algı oluşturmaması için neyle başladıysak o sesle devam ediyoruz.
Evet, o çok önemli. Çocuklar buna kodlanıyorlar çünkü.
Peki ilk film böyle çok duygusaldı ya. Bu filmde de o duygusal izleri bulabilecek miyiz?
Burada da var duygusal izler. Bunda aksiyon da daha fazla ilk filme göre.
Hı hı.
Tabii ilk filmde bizim için şey çok önemliydi. Anne çocuk duygusunu vermeye çalışmıştık.
Evet.
Bu filmde biraz daha dede torun ilişkisine gittik. Biz burada deve karakterimiz var. Onunla tayımızı böyle hiç birinin torunu yok, birinin dedesi yok. İki dede torun ilişkisi üzerinden hareket ettirdik. Orada da ayrı bir duygusallık var. Bir de tabii çok önemli Mescid-i Aksa'nın ilk inşaat dönemlerinde başlıyor hikayemiz. Oradan günümüze kadar, Mekke'ye kadar bir yolculuğumuz var. İki kutsal toprağı da göstermeye çalışıyoruz mümkün olduğunca.
Ne kadar güzel.
Harika ya. Özellikle şimdi Dilek'le de onu konuşuyorduk. Çizgi filmle böyle çocukların sevdiği şeylerle, işte ne bileyim oyuncaklarla, kitaplarla çocuklara bir şeyleri anlatmak çok daha kolay ve çok daha başarılı oluyor.
Evet. Anlatmak ve anlamaları da kolay. Yani onların akılında kalması, hafızaya alması, uzun süreli belleğe işlemesi, orada tutması <chuckles> hepsi daha kolay.
Tabii tabii işte çok başarılı oluyor öyle. Tabii.
Bizim bir sloganımız var. Dünyayı çizgi filmler değiştirecek diyoruz. Çünkü çocuklara doğruyu anlatırsak gelecekte onlar bizim yaptığımız yanlışları yapmayacaklardır.
Aynen öyle.
Evet.
Bizim büyüklerimizin bizim yaptığımız daha doğru bir dünya oluşturmaya çalışacaklardır. Bu slogana dayanarak hareket ediyoruz. Bütün filmlerimizde çocuklara eğlendirirken öğretmeyi hedefliyoruz açıkçası. Tabii Tay'ın ayrı bir önemi var. Tay burada bir de İslami içerik dediğimiz bir tarzda iş bizim için. Burada mesajımız daha ayrı diğer çizgi filmlerden. Burada hem eğlendirmeye çalışıyoruz ama kendi İslami kodlarımızdan da mesaj vermeye çalışıyoruz açıkçası. Başardığımızı düşünüyorum çünkü ilk filmde iyi bir seyirci sayısına ulaştık. Bir rekor diyebilirim çünkü daha önce dizisi olmayıp da vizyona giren en çok izleyici sağlamış filmdi ilk film. Yani Tay'ın dizisi yok. Daha önce bilinen bir marka değil.
Evet evet, bir an sizin şey yaptığınız bir karakter.
Oluşturduğumuz markaydı ve maşallah.
Buna ne oldu? Bugün coştu bu ya. Bu hayat bak bugün ilk defa böyle yanıma geldi. İlk defa sevdiriyor kendini. Buna ne oldu anlamadım. <laughs> Bir de direkt benim yanıma geldi. Bu da bizim tayımız. <laughs>
<laughs> Maşallah.
Hadi otur orada.
Yani
Gerçekten bu yüzden başarılı bir sinema film ve tabii ki TRT1 bu konuda bir kez daha ben teşekkür ediyorum.
başarılı bir içerik oldu. Çok hassas.
Böyle işlere çok hassas davranıp direkt destek verdiği için.
Evet.
Yani TRT1 logosunu gördüğünüz zaman bir yapım içerisinde ona mutlaka gözünüz kapalı gidin.
Kesinlikle.
Yani çok ince bir filtreden geçiyor. TRT logosu varsa işte
Aynen öyle.
Evet.
çok detaylı inceleniyor. Senaryo aşamasından yapım bittikten sonra da biz de tabii inceliyoruz ama çok daha rahat ediyoruz bu arada. Çünkü TRT hiçbir şey kaçırmıyor. Biz bir hata yaptıysak o hatamızı da düzeltiyor.
Aynen öyle.
Yapımcı olarak bizim de kendimize güvenimizi sağlıyor açıkçası. Çünkü arkamızda büyük bir güç var.
Böyle bir otokontrolümüz var her zaman.
Evet.
Evet.
O yüzden ben bir kez daha şunu söylemek istiyorum. Gerçekten hani küçüklüğümüzün o ilk kanalı TRT ve o kanalda şu anda ben de program yapmaktan ötürü bu sene üçüncü senem.
Evet.
O yüzden gurur duyuyorum ve böyle bir kanalda program yapmak herkese nasip olmaz. Allah razı olsun. Fırsat veren herkesten bir kez daha ben böyle bir teşekkür
Ben de konuk olduğum için
<laughs>
ediyorum.
TRT1'e.
Biz de teşekkür ederiz.
<laughs> Peki üçüncüsü gelecek mi?
3 ve 4 planlandı. Üçüncüsünün senaryosu bitti, yapımı başladı. Üçüncü Endülüs'te geçiyor. Tay Endülüs olarak yaptık. 978 yılında bizim için önemli yine kutsal, orada hala bizim yönetimimizde değil ama o dönemde çok bilimde üst...
Ha, hazır yani onun şeyi.
Tabii hazır şu anda yapımı başladı.
Ne güzel.
Orada da Kutuba Mescidini, kütüphanesini bunları göreceğiz. Önemli bir coğrafya bizim için. Dördüncüsü de 1600'lü yıllar İstanbul. Ayasofya önünde başlayacağız inşallah. Dördüncüyü de.
Oo, daha bundan sonraki iki tanesi de belli.
O süper.
Harika ya.
Evet, çok güzel.
Çok güzel.
Gerçekten çok güzel.
Peki biz başarılar diliyoruz. İnşallah iki gibi çok başarılı olacağına eminiz.
Çok teşekkür ederim.
Tay 2 Ebabil Takımı filminin yönetmeni Nurullah Yenihan bizlerle birlikteydi. Filmi anlattı. Son olarak bu filme neden gelsin çocuklar ve aileleri, onunla ilgili bir şey söylerseniz üzerine de bir fragmanı verelim. Ondan sonra sizi uğurlayalım.
Yani filme geldikleri zaman sıkılmayacaklar.
Hı hı.
Özellikle ilk filmdeki gibi yetişkinler de sıkılmayacak. Ayrılırken de aileler şunu düşünsünler, heybemiz dolu olarak ayrılıyoruz. Çocuklarımıza önemli bilgiler verdik diyerek ayrılacaklar.
Ne güzel. Çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Başarılar diliyoruz. Ve buradan bir kez daha bu filme hele ki Ramazan'da çok fazla yapacak bir şey de yok. İftardan sonra aileler, anneleri, babalarıyla birlikte mutlaka bu filmi izlemeye gitsinler. İftardan önce de tabii gidebilirler. Tay 2 Ebabil Takımı filminin buyurun fragmanıyla sizleri baş başa bırakıyorum.
Dünyanın en hızlı atı geldi.
Ulak atı olacaksan daha hızlı olmalısın.
Kudüs'ten Mekke'ye.
Halifeye ihanet eden pek çok kişi var. Haberin Mekke'ye götürülmesi lazım.
En iyi atım emrine hazır.
Burada benden daha iyi bir ulak atı görüyor musun?
Hadi koş bakalım.
Halife kendi adamlarını hain zannetsin de karışsın ortalık.
Bunlar kötü adamlar.
Ne yapıyorsun Rüya?
Mekke'ye gidiyoruz.
Ben varım.
Halifeye hizmet ettiğimden bana kimse fenalık yapamaz.
Mahvettin çamaşırlarımı.
Anne terliği.
Zorluklarla dolu bir yolda
Mekke.
Ne işiniz var burada?
Artık elimdesin Tay.
Rüya!
Kahramanlık hikayesi.
Görünüşümüz zayıf olabilir ama içimizde kocaman bir güç var. Yardımımıza Ebabil kuşları geldi.
Tay Ebabil Takımı 15 Mart'ta sinemalarda.